Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümlerini büyük bir zevkle izliyor. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Duy Beni dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam edecek ve tabii kadromuza dahil olan yeni oyuncular dizimizde yeni olaylar yaratacak ve daha da izlenmesi artacak. Eğer sizler de Duy Beni bu akşam yepyeni bölümünü bekliyorsanız ve bölümle ilgili yepyeni haberler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.